Arkadaşın şaka olsun diye size pompalıyla ağzınıza sıkarsa. Arkadaşın şaka olsun diye seni uzak bir yere götürüp sana atabildiği tüm bombaları atarsa. Arkadaşınız şaka olsun diye size atom bombası atarsa. Arkadaşın şaka olsun diye ağzınıza çivi tabancasıyla vurursa. Sonra da seni tahtaya modellerse. Arkadaşınız şaka olsun diye size duvara sabitlerse. Hem de çiviyle. Arkadaşınız şaka olsun diye sizi duvara sabitlerse. Sonra da sizi yakarsa. Önce yakıp sonra söndürürse. Sonra da yamuk çiviyi size atıp bir şey olmadığını görünce sinirlenip duvarı size atarsa. Arkadaşınız şaka olsun diye sizi Titan Apple 3.0'a götürüp onu öldürmesini isterse. Arkadaşınız şaka olsun diye 40 yıl, ay pardon 3 3 yok 1 saat uğraştığınız yapıyı çivi tabancasıyla yok etmeye çalışırsa bu sizin üstünüze düşür. Sonra da arkadaşınız biraz fazla şakaya kaçınıp size bomba atabilir. Örneğin şimdiki gibi. Lan ne yapıyorsun? Y U G G. Arkadaşınız şaka olsun diye o yapıyı yıkmaya devam ederse.
Arkadaşın şaka olsun diye durun. 2 dakika bekle. Arkadaşın şaka olsun diye size kör edici bomba atarsa ve sen onu da alıp o aslında oyuncak dersin. Arkadaşın için şaka olmaz. Tabii sonra da arkadaşın biraz abartıp o bir saat uğraştığımız yapıyı üstünüze yıkabilir. Arkadaşın şaka olsun diye bilmem neyi fırlat kafanıza vurup sonra da bunu size atarsa hayatta kalabilirsiniz ama sonra arkadaşınız biraz daha şakayı abartıp size disko atabilir. Ve bunu da bu yüzden arkadaşınız size sakın o yüzden arkadaşınıza hediye olsun diye sakın disko almayın. Yoksa bunu şöyle kafanıza vurup sonra da şöyle atıp kafanızı çıkarabilir. Arkadaşınız şaka olsun diye sizi böyle durdurup size bulabildiği tüm elektrik vericileri kullanıp size elektrik verirse ve hepsi de aynı anda çalışacağı için aynı elektriği bayağı aldığı için ne olur? Uf, bu da bir türlü gelmedi. Bulabildiği hepsini yaptığı için size bayağı bağlayacağı için öncelikle elektrik önleyici iğnenizi basmanız gerekiyor. Yoksa ne olur izleyin. Olabilirse maalesef iki tanesi olmadığı için arkadaşınızın şakası biraz küçük olabilir. Ama arkadaşınız hepsini aynı anda vuracağı için işte az da olsa az, çok az bir şaka olacaktır. Arkadaşınız biraz abartıp hepsinin gözünü full yaparsa ve bir daha elektrik verirse çok minnoş bir şaka olur. O minnoş şakadan kurtulmanın önerisi o elektrik iğnesini basmaktır.
Durun, adamı tekrar canlandır. Evet, arkadaşınıza şu iğneyi basıyorsunuz. Bu da hayatta kalmasını önleyecek. Eğer hala olmazsa makine bozulmuş demektir. O yüzden bir tanesini kesin. Olmadıysa ikincisini de kesin. O da olmadıysa şuradaki ipi kesiyoruz. Onu da tekrar bağlıyoruz. Bu biraz uğraştırır ama yine de arkadaşınıza şu minnoş şakadan yapabilirsiniz. Bakın ne oluyor. Tabi arkadaşınız ölmesi lazım öncelikle. Eğer çalışmıyorsa onu düz yapın. Evet. Arkadaşınıza minnoş şaka, böyle şaka yapamadıysanız şunu yapabilirsiniz. Arkadaşınız şaka olsun diye tarık bıçağını size batırırsa size hemen kesebilir. Ve şöyle de son dokunuş yapıp size ahirete gönderebilir. Ama bu minnoş şaka yapmak için kendinize de batırın. Evet, böylece arkadaşınız en baştan arkadaşınız şaka olsun diye bazuka size gönderip bir roketi yok edemediğiniz için size sinirlenip size şey yaparsa, size tuvaletleri koyup patlattıktan sonra kendini feda ederse, arkadaşın şaka olsun diye size seri katil tutup sizi yok etmesini söylerseniz. Dur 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 dur. Arkadaşınız şaka olsun diye size şaka yaparsa, şaka bir şey yapmayacağım mı? Bir şey yapmayacağım. Şaka bir şey yapmayacağım mı? Yapmayacağım, ne var ki?
Anne bir şey yapmayacaktım. Ben sana bir şey yapmayacağım dedim ama sana nükleer bombaların en güçlüsünü atacağım, atmayacağım diye bir şey demedim. Arkadaşın şaka olsun diye size arabayla ezmeye giderse. Hayır, hayır. Hayır, no, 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 no. Hayır, bunu yapma. Hayır lan, niye bağladın beni? No, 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 no. Tamam, daha da yavaş çarpacağım. Arkadaşınız bir kolunu kaybetmiş olsa da sizin için ufak bir şaka yapmış olabilir. Tabii sonra da buna gülmeniz gerekli. Arkadaşınız şaka olsun diye size Titan Melon 5.0'a getirirse. Oha ama ya neyse, bunu yenebilirim en azından. Benim tekmelerim mükemmeldir. Geliyorum, sen bekle. Lan oğlum. Aa! Oğlum bak, kaşınma bana. Bak kaşınma. Ah, bu ne? Ah! Ah! Oha. Beni yok et kolaysa. Lan öldün zaten. Neyini yok edeceğim seni? Bu ara bir tane bazuka atayım. Dur. Neyse hiç uğraşamam. Dur şöyle, ben ne yapacağım çok. Hayır, buna izin veremem. Oh. Arkadaşın şaka olsun diye size Freddy'ye getirirse. Aa, hayır, hayır. Ben, oh. O ne biçim o? Arkadaşınız şaka olsun diye size en güçlü kılıçla size saldırırsa.